Yeni videodan herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Sanırım bu artık yılın son videosu olur. iki bin yirmi beşin enlerini konuştuğumuz videonun ikinci partı da cilt bakımı kategorisi. iki bin yirmi beşte neleri kullandım, nelerden memnun kaldım, bunları da anlatıp yılı kapatıyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok da uzatmadan videoya geçiyorum. Herhangi bir sıralama yapmadım. Böyle önümde bir sepet var. Bu sepetten elime ne gelirse direkt onu anlatacağım. Öncelikle cilt tipimden bir bahsedeyim. Ben karma bir cilde sahibim. Ama zaman zaman kadınsal döngülere göre cildimin çok kuru ya da çok fazla yağlandığı dönemler oluyor. O yüzden cildimin ihtiyacı neyse o dönemlere göre ürün seçimi yapıyorum açıkçası. Öncelikle göz makyaj temizleyici olarak yıllardır, sadece iki bin yirmi beş değil, çok uzun yıllardır kullandığım bu Yves Rocher'in çift fazlı makyaj temizleme suyu. Waterproof maskara, işte dudak kalemi falan her şeyi çok güzel çıkartıyor. İki fazı var. Şu şekilde çalkaladıktan sonra pamuğa döküp gözümde bir beş saniye bekletiyorum. Daha sonra makyaj kalıntılarının çok kolayca çıktığını gözlemlersiniz. Ben de hem küçük boyu hem büyük boyu yedekli bir şekilde var zaten. Yıllardır çok severek kullandığım bir ürün. iki bin yirmi beşte de benim favori ürünlerim arasındaydı. Daha sonra saç bakım videomda da bahsettim. Duş filtreleri. Ben bunlarla iki bin yirmi beş yılında tanıştım. Elimde Bibimkos'un duş filtresi var. Yani şöyle, benim cildim karma ve akneye meyilli. Bu tarz ürünleri kullandıktan sonra cildimde daha az akne çıkışı gözlemledim. Tabii ki kullandığım cilt bakım ürünlerinin de etkisi var ama bunların hepsi bir aradayken etkili oluyor açıkçası. Saç ve cilt bakımında fark ettiren ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Kullanılmış ve kullanılmamış halini görünce şok olacaksınız. Short olarak paylaşırım burada ya da Instagram'da Reel olarak paylaşırım. Bence şans verilmesi gereken ürünlerden. iki bin yirmi beş yılında tanıştığım bir marka Frankly markası. Gözenek genişliği aslında genetik bir durum. Ama biz bunu ürünlerle işte cilt ısısı arttıkça o gözeneklerin görünümü genişleyebiliyor. Böyle o gözeneklerin görünümünü birazcık daha küçük gösterebilmek için bazı içerikler ve ürünler var. Onlardan bir tanesi de bu Frankly'nin Closer pedleri. O yüzden bu benim özellikle makyaj yapacaksam, gözeneklerimin görüntüsü çok genişse onun hafifletilmesine yardımcı olan bir ürün. Bunun serumu da var, böyle kağıt maskesi de var. Hangisini kullanmayı seviyorsanız ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Cildinizin sıcaklığını da düşürdüğünüzde otomatikman gözenekleriniz bir tık daha böyle sıkı duruyor. O da makyajın altında çok daha güzel gözüküyor açıkçası. İçerik birazcık bu sene popüler oldu. P D R N içeriği yine Frankly'de de Böyle içerisinde somon D N A olan, böyle çalkalayarak uyguladığınız bir serum. Bunu olgun ciltler çok sever ama tabii ki hayvansal bileşenlere alerjinizin olmaması gerekiyor. O noktada bütün cilt bakım ürünleri, aslında bütün makyaj ürünleri de dahil olmak üzere içeriğinde bulunan maddeler hepimizde aynı çalışmıyor, hepimizde aynı işlemiyor, hepimizin farklı alerjileri var, farklı hassasiyetleri var. O yüzden dikkatli kullanılması gerekiyor. Özellikle bu tarz hayvansal içeriklerin alerji riski daha yüksek olabiliyor. İki tane P D R N'le tanıştım. Bir tanesi bu Franklin'in. Çok beğendim. Çok güzel. Bunu kullandığımda nemlendirici bile kullanmama gerek kalmıyor. Böyle sabah kalktığımda ışıl ışıl o dolgun cilt efekti benim çok hoşuma gidiyor. Gelelim diğer P D R N'e. Doktor Ritual'ın P D R N'i. Bu krem formda bir ürün. İkisi farklı farklı oranlarda P D R N içeriyor. Bunu bana marka gönderdi. O vesileyle tanıştım. Özellikle marka gönderilerini de video içerisinde belirtmeye gayret ediyorum. Şeffaflık adına bunu belirtmek istiyorum. Marka gönderisi demek bunu beğenmeden anlattığımı asla düşünmenizi istemem. Marka gönderisi olup paylaşmadığım da çok ürün var. Bana Korendi tarafından gönderildi. Frankly'deki aldığım dolgunluk, sabah kalktığınızdaki ışıl ışıl hissiyat yine bunda da alacağınız bir ürün. O konuda bir şüpheniz olmasın. Bu sezon iki tane P D R N denedim. İkisinden de çok memnun kaldım. Gönül rahatlığıyla her ikisini de kullanabilirsiniz. Daha sonra yine yıllardır kullandığım, bazen marka gönderiyor, bazen kendim de alıyorum. Bu Mia Clinica'nın anti akne kremi. Bunu valla kendim mi aldım, marka mı gönderdi hatırlamıyorum ama dönem dönem marka da gönderiyor, dönem dönem kendim de aldığım oluyor. İçerisindeki salisilik asit, azelaik asit, yine pirinç özleri var, çay ağacı var, niasinamid var. Bunlar benim akneye meyilli cildimin çok sevdiği içerikler. P M S döneminde bu tarz ürünleri haftada birkaç gün uygulamaya özen gösteriyor. İsterseniz böyle bölgesel, isterseniz de tüm yüze uygulayıp kullanabileceğiniz bir krem. Yıllardır bitirdiğim bir göz çevresi kreminden bahsedeceğim. Fransız kolajenli ve peptitli bir içeriğe sahip olan Sensilia'nın C P P göz çevresi kremi. Bu artık benim beşinci ya da altıncı tüpüm. İçerisinde çok güzel peptitler ve anti-aging içerikler var. Daha sonra bir kil maskesine geleceğim. Kil maskelerini inceledim. Ayrıca bir videom da var ama henüz bunu kullanmamıştım. Bunu kullanınca favori kil maskem bu oldu açıkçası. Body Shop'unkini de çok seviyorum ama artık bu olmadığı için favori kil maskem Benefit'in bu mor olan kil maskesidir. Çok güzel bir arındırma sağlıyor. Bir de yeşil tüp versiyonu var. Onu daha böyle hassas ve kuru cildiniz varsa ama yine de tabii ki haftada bir, on günde bir cildinizdeki ölü deriyi almak için, fazla sebumu almak için o yeşil versiyonunu öneririm. Ama daha karma yağlı ciltler için buna bayılırsınız. Sonra yine bir marka gönderisi. CeraVe'nin bu köpük temizleyicisi. Ben çok az temizleyici severim. Buna bayıldım. Özellikle köpük temizleyici olarak böyle güzel bir arındırma yok. Cildinizi böyle germeden, yormadan çok güzel bir arındırma sağlıyor. Daha önce CeraVe'nin ben diğer temizleyicilerini de kullanıyordum. Onları da çok seviyorum. Yağlı ciltler için olanı, böyle yeşil olanı yine çok seviyorum yıllarca. Şimdi ben çift aşamalı temizlik yapıyorum. Yine ben de görmeye alışkın olduğunuz bir ürün. Banila Co'nun bu Pembe yağ bazlı temizleyicisi. Çok severek kullandım. Defalarca da bitirdim. Makyajımı da bazen bununla komple çıkartıyorum. Daha sonra böyle bir temizleyiciyle tekrar üzerinden geçiyorum. Ben bir de MAC'in yağ bazlı temizleyicisini çok seviyorum. Benim en sevdiğim yağ bazlı temizleyicisi bu MAC'in Hyper Real temizleyicisi. Ama şöyle bir durum var. Bence yağ bazlı temizleyici kategorisinde o fiyatlar çok yüksek geliyor bana. Çok sevmeme rağmen MAC'inkini bir daha almamayı düşünüyorum. Güzel bir alternatifi de var ya. Temizleyiciye aktaracağım bütçeyi başka bir cilt bakım ürününü alırken eklemeyi tercih ettim bu yıl. Daha sonra yıllardır kullandığım bir misel sudan bahsedeceğim. Bioderma'nın bu H iki O'su. Zaten böyle öğrencilik yıllarımdan beri kullandığım bir ürün. Sadece iki bin yirmi beş değil, çok uzun yıllardır defalarca bitirdiğim bir ürün. Başka misel sular da kullandım. Ama sonra üstüne hep o misel sular bir yıkama istiyor. Benim kullanmayı en çok sevdiğim, etkisinden en çok memnun kaldığım misel su Bioderma'nın bu klasik versiyonu. Yeşil versiyonunu da kullandım ama benim için en iyisi budur. Daha sonra bende görmeye çok alışık olduğunuz, belki de artık sıkıldığınız bir ürün. Lancome'un bu triple serumları. Ben bunları çok seviyorum. Deseniz ki başka hiçbir cilt bakım ürünü almayacaksın, neyle yoluna devam edersin? Bu ikisiyle devam ederim. Bir de bariyer onarıcı bir krem. Benim çoğu ihtiyacımı karşılardı. Bütçe ayırabilecekler mutlaka baksın isterim. Kafa karışıklığına sebep olmuyorlar. Neyle neyi kombinleyelim diye düşünmüyorsunuz. Çok kısa cilt bakım rutinleri sevenlerin kurtarıcısı olur. Daha sonra yine marka gönderisiyle tanıştım. Asla asla vazgeçmeyeceğim, cilt bakım rutinlerime seve seve dahil ettiğim bu La Roche-Posay azelaic asitli jel kremi. Benim aknemi durdurmaya yardımcı olan, o kadar etki aldığım çok az ürün oldu yıllar boyunca. Deneme yanılma yöntemiyle birçok ürün denedim ve cildimi mahvettiğim oldu, toparlamaya çalıştığım dönemler oldu. Gerçekten çok fazla süreç geçirdim. Cildim o kadar kötüydü ki buralarımda böyle full akneler vardı. O pandemi dönemi falan inanılmaz kötüydü. Ürün denemekten, cildime uygun ürünü arayacağım derken aknelendi ve benim onu toparlamam belki yıllar sürdü. Akneli ve hassas ciltlerin bence çok seveceği bir ürün. Azelaic asit, salisilik asit ve hyaluronik asit var. Gelelim retinole. Yine bana Korendi tarafından gönderilen bu Lepic markasının retinolünü kullanıyorum. Yine anti-aging ürünlerde retinol kullanmak isteyenler başka içeriklerle desteklenmiş olan retinollerden yararlanabilirler. Benim cildim retinole alışık zaten. Hatta şu an bir tane daha deniyorum. Biraz daha böyle değişik bir ürün. İyice bir etkisini oturtayım, bir anlayayım. Ondan sonra onu da anlatacağım. Sonuçta retinollerin bu açıldığı zaman ömrü kısa olduğu için ben bunları vücut çatlaklarına da uyguluyorum. Bu yıl birkaç bir yerde görmüştüm çünkü uygulandığını. Bu yıl başladım bakalım. Yeni başladım. O noktada onun da faydasını görürsem mutlaka buradan paylaşırım. Daha sonra markaları değişse de benim favori cilt bakım ürünlerinden bir tanesi yüz mistleri. doktor Jart'ınkini kullandım. Şimdi Cosrx'inkini kullandım. Bol seramit içeren yüz mistleri bence muazzam ürünler. Nemlendiricinin etkisini arttırıyorlar. Retinolden önce uyguluyorum.
Asitlerden sonra uyguluyorum. Cildi rahatlatıyor. Hatta böyle cildimin çok yağlı olduğu zamanlarda sadece böyle nemlendirici olarak bunu uyguluyorum. Seramid benim cildimi gerçekten mutlu eden içeriklerden bir tanesi. Cildimi asit, retinol tarz böyle aktif içerikler uygulayacaksam ve cildim hassas bir dönemindeyse bariyer onarıcı kremlerden destek alıyorum. Bu Derma Factory'nin içinde huş ağacı özü var. Buna kuru ciltler bayılır. Daha sonra yine Korendi'nin bana göndermiş olduğu bir serumdan bahsedeceğim. Klairs'ın bu Maple Enerji Serumu. Böyle cildinize sürdüğünüzde o ışıl ışıllık, böyle peptitlerin vermiş olduğu o güzel etki, böyle o parlaklığı çok seversiniz. Akşam retinol kullandıysam gündüz mutlaka bunu, bunun nemlendiricisini uyguluyorum. Herkes her içeriği kullanamıyor. Bazıları daha böyle doğal içerikler arıyor. O noktada benim kullandığım bir gül suyu var. Sonsuz önerebileceğim, gözenekler üzerinde etkisini hissedebileceğiniz gül suyu. Bu Bioterra'nın distile gül suyu. Bunu sıktığınızda böyle bir saat sonra falan gözeneklerinizi bir incelemenizi öneririm. Doğal içeriklerden yanaysanız buna mutlaka bir bakın. Bioterra'nın gül suyu. Son olarak yine bir marka gönderisinden bahsedeceğim. Bibimkos'un pirinç özlü toniği. Şu şekilde çalkalayarak yüzümü bununla siliyorum ya da elime döküp tampon hareketlerle uyguluyorum. Ben bu toniğin nemlendirici etkisinden, vermiş olduğu aydınlık etkiden inanılmaz memnun kaldım. Ama benim kullandığım bu pirinç özlü tonikler arasında en sevdiğim tonik bu Bibimkos'unki oldu. Benim iki bin yirmi beş cilt bakım favorilerim bu şekildeydi. Dediğim gibi marka gönderilerini özellikle belirtmek istedim şeffaflık adına. Bu videoda herhangi bir işbirliği hiçbir şekilde yok yani. Bu video tamamen kendi objektif deneyimlerimi, fikirlerimi içeriyor. Sanırım bu iki bin yirmi beşin son videosuydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım iki bin yirmi altı hepimize çok güzel anılar bırakır. Hepinize mutlu yıllar diliyorum.